Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kolay açılan kestane nasıl kesilir? Bununla ilgili video çekiyoruz. Kestaneyi şu şekilde tutuyorsunuz. Tuttuğunuzda bu şekilde keseceksiniz. Yani enine kesmiş olacaksınız. Bombeli taraftan. Kesinlikle bu şekilde kesmeyeceksiniz. Bu şekilde keserseniz zor açılacaktır. Bu şekilde şöylece kesiyorsunuz. Bu şekilde. Ben tırtırlı bıçak kullandım. Siz dilediğiniz bıçaktan kullanabilirsiniz. Daha kolay kesmek istiyorsanız tahtanın üzerinde de kesebilirsiniz. Şu şekilde tutuyorsunuz. Bu şekilde çekip kolaylıkla kesiyorsunuz. Bu şekilde kestiğinizde kestaneler çok daha rahat açılacaktır kabuğundan pişirdikten sonra. E, aksi türlü çok zor olacaktır açılması kabuğundan. Yan şekilde kestiğinizde kolaylıkla kestaneleri açıp yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.